Bu tarafa doğru.
Evet arkadaşlar, bugün Antalya Gazipaşa'dayız. Gazipaşa'nın muz seralarını geziyoruz. Yanımda ziraat mühendisi bir arkadaşım var, Hakan. Hakan'ın e, serası burası. Kapalı sera oluyor değil mi buralar? Ne diyor, yüksek sera diye mi geçiyor?
Kapalı sera. Orta yükseklik dokuz metre, kenarları altı buçuk metre.
Maşallah. Buranın seranın özelliği nedir hocam? Yani muzu hangi ortamda bakmak lazım? Ee,
Burada tropik e, bir ortam sağlanıyor yapay. Burada nem yüksek.
evet.
Sürekli fiskiyeden, şu fiskiyelerden sulama yapılarak, e, burada nem, yüksek nem tutularak muz gelişimi sağlanıyor.
Evet. Tamam. Evet.
Muzun istediği sıcaklık ve nem sağlanacak bir yapay ortam oluşturuluyor burada.
Evet.
Tropik iklim oluşturuluyor.
Anladım. İçeride Amazonlardaki gibi sürekli yağmur varmış gibi nemli.
Nemli. Evet, sürekli böyle yağıyor burası.
Evet. Toprak sürekli nemli. Hiç kuru kalmıyor herhalde.
Aynen doğru, aynen.
Yani dışarıda fazla sirkülasyon da olmuyor, hava sirkülasyonu.
Ya bunu belli aralıklarla sıcaklık ortalama otuz beş kırk derecelere geçmeyecek şekilde havalandırmak gerekiyor.
Evet.
Yoksa yüksek sıcaklıklar bunun da yanmasına sebep olur.
Evet. Şimdi bize muz bitkisinden bahseder misin? Ana vatanı nedir? Buranın...
Muz bitkisi tropik bölgelerde yetişen, özellikle Arjantin, Brezilya bu şekilde Ekvator bölgelerinde yetişen bir e, bitki, tropik bitki.
Evet. Evet. Şimdi
Bol suyla, bol su tüketen ve e, potasyum yüksek, meyvesi lezzetli, e, birçok Türkiye'deki insanların bildiği güzel bir meyve türü.
evet. Şimdi biz bunu genelde yaz meyvesi gibi biliyoruz ama kışın da çok yetişiyor bildiğim kadarıyla.
Ya kışın işte serada biz bunu e, böyle yapay e, iklimlerde üretimeye devam ediyoruz.
Evet.
Tabii ki kışın üretim az oluyor, yazın çoğalıyor tabii ki.
Evet. Yani hatta bir ara arkadaşım şey dedi, yani muz normalde kış bitkisi.
Evet.
Ya dedim olur mu, yazın çıkıyor, serada topluyorlar falan.
Hmm.
Demek bunu ortamla sağlıyoruz.
Tabii ortam nasıl alıyoruz? Yani tropik iklim bitkisi yani bu sonuçta hiçbir zaman soğuk görmeyen bir bitki tropik bölgelerde.
Evet. Di- Diğer sebze meyveler gibi serada yetiştirildiğinden.
Tabii orman ormanları var bunların.
Evet.
Muz tropik bölgelerde ormanları var.
Evet.
Brezilya'da, Arjantin'de e, belli bölgelerinde.
Evet. Peki o yabancı ülkelerde kış bitkisi olarak geçmesinin sebebi kışın daha çok yağmur yağması, nemli olması mı?
Hayır, oraların kışın da ılık geçtiği için kışın da ılık geçer.
Evet.
Yağmur da çok olur. Çok suyu sevmesi e, hasebiyle öyle bir durum oluşur yani.
Anladım. Evet.
Oranın kışı da yağmurlu sıcak, yazı da yağmurlu sıcak.
Evet. Bir de ben eee, bunu muz ağacının böyle beş on yıllık bir bitki sanıyordum. Tek bir yıllık bitkiymiş.
Yok ya aslında o yılını e, yandaki fidelerden şu gösterebilirsin.
Evet.
Bu fidelerden devamlılığını sağlıyoruz.
Evet.
Fidenin fidesi, fidenin fidesi.
Şöyle biraz geriden alayım da.
Ha, burada, orada.
Mesela sağda bir tane büyük fidan var.
Tabii.
Yandan da bir tane gelişmekte olan var.
Yine aynı şekilde bu tarafta da öyle.
Evet.
Bu artık o fide bize yeni nesil verecek, yeni mahsulü verecek olan ağaç.
Evet. Evet, genç. Genç ağacımız o.
Tabii o, o genç ağacın da fidesi olacak.
Diğerini keseceğiz seneye. Evet.
Fidenin fidesi, fidenin fidesi şeklinde devam ediyor.
Evet.
Bu ağacın ömrü bir sene.
Şöyle de gösterelim.
Meyvesini alırsın.
Burada da mesela yan yana.
Kesilmiş ağaçlar var mesela burada.
Evet. O kesilmiş ağacımız çürümüş.
Bunlar
O ömrünü doldurmuş.
evet.
Yanında ana ağaç var.
Ana ağaç.
Onun sağında bir tane genç fidemiz var.
Genç fide yeni e, altı dokuz aylıkken ortalama dokuz aylık civarında ortalama.
Evet. Yeni anaç olacak o. Kaç aylıkken? Evet.
Yazın biraz daha kısalıyor bu süre. Kışın ortalama dokuz ayda doğurup çiçek meyvesini verecek.
Evet. Bir de doğurma olayı var. Şimdi mesela bunlar evet.
Bu aynen insana benzeyen bir doğurma olayı var bunda.
Evet, tek yıllık bitkiymiş mesela bunlar. Otsu bitkilermiş arkadaşlar. Muz yani beş on senelik bir bitki değil. Bir sene içinde meyvesini veriyor. Sonra yanında böyle filizler atıyor.
Tabii.
Filiz büyüyor. Diğer ana ağacı kesiyorlar. Sürekli böyle bir sirkülasyon var.
Yani burada gene enteresan bir özelliği var. Gece doğururken böyle tak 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 diye ses yapar. Ve öncesi, aynen öncesinde de bir suyu gelir.
Doğum sancısı gibi. <laughs>
İnsandaki tabii tabii insan gibi, ana rahmi gibi.
Allah Allah.
Önceden su gelir, sonra meyve atar.
Evet.
Meyve attıktan sonra işte öncelikle böyle çiçek haline dönüşür.
Evet.
Küçük, sonra içi dolar bunun. Böyle şişmeye başlar. Şiştikçe de tabii ki içinin potas oranı artıyor.
Evet.
Kaliteli, tatlı, lezzetli bir meyve.
Aynı şey gibi, insan gibi göbeği karnı şişiyor, oradan atıyor.
Tabii yani bu bunun çiçeği dipten başlar.
Evet.
Bu dipten e, oluşmaya başlar. Aynı ana rahminde embriyonun oluştuğu gibi oluşmaya başlar.
Evet.
Bu içerisinden, özünden, özünden devam eder ortalama e, üç aylık bir süreç içerisinde doğurur.
Evet. Tepeden atar.
üç aylık bir süreç içerisinde de böyle yendiğimiz sofralarımıza koyduğumuz muz haline gelir.
Anladım. Yani böyle filiz attı. Bunun olgunlaşmasına kadar süre. Bir muzun toplamaya gelmesi.
Bu, bu yani gövdesinden çıktıktan sonra yaz aylarında iki buçuk, yaz aylarında iki buçuk, üç ay gibi, daha kış aylarında dört aya yakın bunun hasadı yapılır.
Çiçek çıkardıktan sonra. Ahmet yavaş yavaş iniver oradan. Evet.
Gel kayma, gel yavaş. Gel gel.
Şimdi Hakan hocam.
Oraya gitme.
<laughs> Ahmet'imiz de geliyor.
Evet.
E, hurma ağaçlarında mesela şey var. Ana ağacın yanında bu şekilde aynı e, bu fidan gibi bir fidan dikiyorlar. O olmadan kendi kendine gelişmiyor. Aynı besliyor gibi.
Hmm.
Mesela ben bu ana ağacı kessem.
Şimdi bunların güzel bir özel, güzel bir soru.
He. Evet.
Şimdi şunu da gösterelim. Şöyle bu taraftan gel.
Dur, şöyle geride.
Şimdi bu anasıyla anasıyla e, bu e, enek dediğimiz genç fidanın bir tane e, insandaki olduğu gibi plasenta bağı var.
He. Evet. Göbek bağı var.
Göbek bağı var.
Evet, maşallah.
Aynen bu ikisinin kök bölgesinde şurada gövdede birleştiği, birbirini birbirini beslediği bir bağ var.
Subhanallah. Evet.
Eğer bu bağ tabii bu bundan koparsa da bu gelişir ama istediğimiz gelişimi sağlamaz.
Onu emziriyor bir nebze, büyütüyor yani. Geç mi gelişir? Geç gelişir, verim az olur.
Ha, o yüzden biz bunu kestiğimiz zaman, meyvesini aldığımızda kestiğimiz zaman bu ağacı yıkmıyoruz.
Evet.
Bu ağacın suyu, bunun içerisindeki besin, önceden biriktirdiği besin, bunu beslediği için bu ağaç daha güçlü oluyor.
Evet. Evet.
Yani ikisinin burada birbirini toprağın içerisinde o doğduğu noktadaki bağ E, yandaki anası ölene kadar devam ediyor.
Maşallah. Allah Allah.
Yani şu içi boşalanı gösterdiğimiz gibi.
Şöyle gösterelim.
Yani o son içi boşalıp çürüyene kadar bu yavruyu anayı besleme.
Çürümüş. İyice toprağa düşene kadar şey yapmıyorsunuz.
Aynen topraktaki şeyi, e, gövdesinde kalan besini e, yavrusuna aktarıyor yani.
Evet.
Genç fidanı.
Toprağa düşse bile gübre oluyor herhalde şu yerdeki yapraklar gibi.
Tabii onların yapraklarında azot oranı, e, potas oranı, diğer el mikro elementleri, makro elementler.
Evet. Ekosistem yani doğal hem gübre oluyor, çürüyor, şey yapıyor.
Tabii tabii yani aynen. Bunlar dışarı atmak da mantıklı değil yani.
Evet. Şimdi bir de meyveden bahsedelim hocam. Mesela bu e, yetişkin güzel bir ağaç kaç kilo meyve verir?
Evet. Yani bu e, kesim aralığıyla alakalı bir şey oluyor. Yılda bir kesim ya da iki kesim şeklinde devam ediliyor. O da fidenin bırakılma zamanıyla alakalı.
Evet.
Bir de bazen e, bir de bazen altı aylık bırakılırken bazen de yıldan yıla bırakılır. Yıldan yıla olanlarda doksan yüz kiloya kadar dal ağırlığı alınabiliyor.
Maşallah. Yani yüz kiloyu görebilirler.
Buradan itibaren, şuradan itibaren kesildiğinde ve oradaki son e, taraktan itibaren iki son tarak arasındaki kesim ağırlığı bu.
Evet. Evet.
doksan, seksen, yüz, doksan kilo, yüz kiloya kadar alınıyor.
Evet. Şeyde
Daha fazlaları var da ama onlar çok nadir olur. Bunun ortalaması da yılda iki kesim alanlarda otuz beş kırk kilo.
anladım. Yani kesim sıklığı arttığı sürece şey düşüyor, verim düşüyor.
Yani aynen. doksan yüz kilo aldığın dallar e, bütün serada bir üç beşi geçmez. Ama ortalaması elli altmış kilodur.
Anladım.
Tek kesim alanlarda, iyi olan yerlerde, e, kötü olan yerlerde kırk kiloya kadar düşer.
Evet.
Yılda iki verim alanlarda otuz otuz beş ortalamayla altmış yetmiş kilo bir e, on iki aylık periyotta iki verim alınır.
Şimdi bu randıman alıyor. Anladım. Şimdi bu açıkta yetiştirilen muzlar, kapalı serada yetiştirilen muzlar arasındaki fark nedir? Ee, orada senede tek bir, bir kere mi kesim yapıyorlar?
Senede bir kere alınabilir. Orada e, açıklarda sulama sorunları var. Yani e, burada denizin sıfırında yapılıyor mesela Gazipaşa'da.
Evet.
Sulama sorunları var. Bazen tankerle su çekme durumları oluyor.
Evet.
Seralara daha çok daha kolay su ulaştırılabiliyor ya da sondaj sularıyla sulanıyor.
Evet.
Ve serada e, sıcaklığı muhafaza edebildiğin için dışarıdan mesela yapraklarda hiçbir yırtılma yok.
Evet.
Su kaybı az.
Evet.
İçeride nemi muhafaza, tabii nemi muhafaza edebiliyorsun.
Daha sağlıklı oluyor bitkiler.
Bu bitki nemle büyüyen bir bitki.
Evet. Hastalık oranı peki daha mı az oluyor serada?
Yaprakları, hastalık oranları tabii serada biraz yapay ortam olduğu için hastalık olma oranı daha yüksek. Ama tabii ilaçlarla destek ediliyor.
Evet. Evet.
Destek veriliyor o ilaçlarla. Köklendiriciler, işte e, bitki gelişim düzenleyiciler, bunlarla falan.
Evet.
O da bir zirai teknik konular da var bu işin içerisinde tabii.
Şimdi o- peki oranın gideri daha mı az yani? Açıkta yetiştirilen.
Açıkların gideri e, gideri e, teknik giderleri daha az ama elektrik ve su giderleri daha fazla.
Elektrik su niçin daha fazla?
Yani çünkü taşıma, taşıma tabii e, binlerce kilometre uzaklıktan borularla su taşınıyor.
Yani su açıkta olduğu için fazla. Anladım. Maliyeti yüksek oluyor. Anladım. Daha az ilaç gübre kullanıyor ama elektrikten sudan fazla kullanıyor.
Yani ilaç, gübre, gübre zaten kimyasal gübre dediğimiz gübrelerin çoğu kayaçlar, doğal kayaçlar, mineraller.
Evet. Evet.
Onlar zaten bütün bitkilere kullanılıyor.
Anladım.
Bunlar insan sağlığına zararlı bir şey değil.
Zaten tuz, fosfor zaten dediğiniz gibi kaya şeklinde eziyorlar.
Ama ha, zehirli kimyasal ilaçlar da e, Olabildiğince muz az kullanılır. Muz olabildiğince sağlıklı bir bitkidir.
Anladım.
Yani sağlıklı bir meyvesi vardır.
Yani daha çok verim, daha çok gelir elde etmek için kapalıda yapmak imkan varsa.
Tabii tabii. Kalıntı süresi daha kısa ilaçlar kullanılmaya çalışılır.
Evet. Senede iki verim almak için.
İki verim alınır.
Evet.
Açıkta bu yapma şansının olmayan bir şey.
Evet. Soğuk olabilir, çetin geçebilir.
Aynen.
Sıcak kurak olabilir.
Böyle yağmur, yağmur yağar gibi yağar içerisi.
Evet, anladım. Biraz da hastalıklardan bahseder misin? Yani muz bitkisi çok hastalık çeken bir ağaç mıdır? Yani sen ziraatçı olarak biraz da işin teknik yönünü anlat bize.
Yani şimdi dediğim gibi yapay ortamda olmasının tabii bir takım sıkıntılar var. Burada nem sıcaklık dengesini ayarlayamazsın. Kök sistemi sürekli nem kaldığı için kurutma ve havalandırma olayı zayıf olacağı için kök hastalıkları ve yaprak hastalıkları yoğunlukta olur.
Evet. Evet.
Ve de kış boyunca şimdi meyve olan bir dönemdeyiz. Bizim seramızda şu anda meyve var. Bunun düzgün havalandırması yapılmazsa şu uçlarından çürüme yapar.
Evet.
Ee, bunun buraların kurutulacak şekilde havalandırılmasına dikkat etmek gerekir.
Evet.
Üst üste nemli bırakılırsa yapraklarda, bazı yapraklarda da var. Şöyle sararmalar, işte solmalar olur.
Evet.
Bakteriyel hastalıklar olur. Bunlara da müdahale ediliyor tabii. Bunların birkaç teknik müdahalesi var.
Şimdi sıfırdan başlayacak bir insan için parası var. İşini bu işe, e, sermayesini bu işi yaparak e, parasını katlamak istiyor. Bu işi öğrenmesi ne kadar sürer?
Bu işi öğrenmesi ne kadar sürer?
Yani herkes yapabilir mi bu işi?
Yani öyle yap öyle yapanlar genelde bir ziraatçı desteği almak zorundalar.
Nasıl destek alacak?
Çünkü bu işin teknik ve e, şey yönü var. Tecrübeli olma, tecrübe ihtiyacı var bu işlerde.
Evet. Yani hastalığı önceden göremezse, şey yapamazsa kayıplar büyük olur, zararlar. Öyle mi diyelim?
Tabii tabii yani şimdi buradan e,
Ya da ne zaman ilacı vereceğim, gübreyi vermeyeceğimi bilemezse.
gübreleme, gübreleme yanlışlıkları, havalandırma, nem tutma yanlışlıkları, sulama yanlışlıkları bu, bu bitkide verim kaybına sebep olur.
Peki bir sene destek alarak yaptı, ikinci sene tek başına yapabilir mi bunu?
Öğrenebilir, tek başına da yapılabilir.
Tek başına yapabilir.
Tabii sonuçta araştırma ve de e, merak kabiliyetiyle alakalı bir şey.
Evet.
Merak ediliyorsa.
Şimdi
Burada bu çok başarılı mesela üreticiler de var.
evet.
E, ziraatçilere, bizim gibi ziraatçilerden destek alan üreticiler çoğunlukla yani. Ne kadar bilse de bir teknik desteğe ve e, tecrübeye ihtiyaç duyuyor şu anda üreticiler burada.
Evet. Şimdi mesela burası kaç dönüm hocam?
Burası toplamda sekiz dönüm bir yer.
sekiz dönüm.
Toplam burada bin iki yüz kök ağaç var.
Evet. bin iki yüz kök.
Aynen. Onların işte ortalama iki, iki kere yılda meyvesi alınıyor. iki bin iki bin beş yüz arası bir burada meyve kesimi yapılmaya çalışılıyor.
Evet. Evet. Yani ortalama elli kilo alsan,
Ortalama elli kilo alınmıyor işte. İki kesim yapıldığı için.
yani kırk kilo diyelim hocam.
Tabii buna verdiğimiz gübre buna da gidiyor.
Evet.
Yani bu sefer e, birim alandan alacağın verim düşüyor ama e, adet fazlalaşınca sürüm yapmış oluyor.
Yani iki bin ağaç diyelim.
otuz otuz beş, otuz otuz beş kilolarda alınıyor.
He, iki bin, bin iki yüz ağaç mı dedin?
bin iki yüz ağaç, iki bin dört yüz ağaç. Mesela iki bin beş yüz olsa otuz kilodan ne yapar? yetmiş beş seksen ton civarı bir mal al-, alınıyor.
yetmiş beş seksen ton alır. on lira desen sekiz yüz elli bin.
Normalde tek kesim alanlar E, aynı kök sayısından altmış ton, yetmiş tonu geçemiyor. Yani bir hem e, şey açısından fazla kilo alınıyor çift verimde.
Anladım. Evet.
Dal küçük gibi olsa da iki kere alınıyor.
Yani ortalama kapalı serada çift e, ekimi, çift hasat yapanla tek hasat yapanla yüzde yirmi beş falan bir randıman farkı var yaklaşık.
yüzde on, yüzde yirmi beş arası, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş arası bir randıman fazla alınıyor çift verim alınca.
Evet. Bu da
Bir ikincisi de fiyat aralığı tutuyor.
evet.
Şimdi tek kesim yapan yılda atıyorum e, fiyatın kötü zaman olduğu zamana geliyor.
Fiyatın kötü olduğu döneme denk gelirse
Çünkü yoğunluk o zaman da.
evet.
Otomatikman arz arttığı, arttığı zaman talep düşüyor.
Evet.
Fiyat da düşüyor. Arzın az olduğu zamanlarda bunu yapıp üretebildiğin için çift kesimlerde fiyatın da yüksek olduğu zamanlara geliyorsun. Bu sefer fiyat ortalamasından da kazanılıyor.
Evet. Peki bu mesela sekiz dönümlük araziye e, tek başına bakabilir misin?
O yüzden biz o şekilde memnunuz, bu şekilde yapıyoruz.
Bir kişi hiç işi olmasa tek başına idare edebilir mi yani?
Çok rahat bakar. Çok rahat bakar.
Çok rahat bakabilir.
Zaten belli başlı konularda teknik destek gerekiyor. Bu fide ayarlarında, şunlarda bunlarda.
Evet. Evet.
Fide gibi, işte dal bağlama gibi şeylerde teknik, yani e, iş gücüne desteğe ihtiyaç var.
Evet. Şöyle dal bağlamanda örneğini gösterelim hocam.
Bunların hayvan hayvansal gübre e, kullanılıyor. Bu hayvansal gübrelerde, keçi gübresinde, işte sığır samralarda, sığır gübrelerinde.
Evet. Şimdi serayı gösterelim şöyle. Ağaçların olduğu yerler şöyle çukur, kanal sistemi gibi. Kanal sistemi gibi.
Evet.
Diğer aralarda yükseklik var. Şöyle kanalı görüyor musun bilmiyorum.
Evet.
Ağaçların olduğu yeri sulamadan gübrelemenin gelmesi için.
Çünkü bu bölgede e, gübre serimi ve yıllar içerisinde bu ağaçların, fidelerin yukarıdan geldiği için, yukarıdan geldiği için o meyvesi evet.
Evet. Evet. Muzu düşürmüşler. Kim kesti bunu Hakan Bey? <laughs> Evet.
Ya daldan düşmüştür o. Bu işte meyvesi yukarıdan de, diyen mi fidesi yukarıdan yukarıdan geldiği için bunun yükselme ihtimali var.
Evet.
Yükselme ihtimaline göre biraz çukura ekiliyor.
Anladım.
Kenardan toprak yıkabilmek için.
Anladım hocam.
Yani
Şimdi aralıklar ne kadar olacak bir de? Yani
aralıklar mesela biz çift verim aldığımız için iki iki buçuk metreye yakın yaptık ama bugünkü yeni bir sera kurulumu yapsam kendi adıma söylüyorum üç metre yaparım.
evet.
Çünkü ne kadar çok güneşlenme ve ne kadar çok birim alandan aldığı gıda artarsa verim de artıyor.
Anladım. Evet.
Bizim tabi sera eskiden yaptığımız için biraz daha yakın. iki yirmiden başladık biz.
Anladım.
Şu anda iki buçuk civarı çoğu yerlerde seyretme yapıldı. Seyretme yapılmayan yerlerde iki yirmiye kadar düşüyor şu anda. Bir dahaki sera kurulumumuzda üç metreyi yapacağız yani.
Anladım hocam. Anladım.
Niyetimiz de var.
Peki son olarak kendi ziraat firmanız var. Oranın ismini söyleyip e, bir danışmanlık almak isteyenler için bir, bir kısa bilgi geçelim.
İsmim Hakan Ünal. Aynen, ismimiz Hakan Ünal zaten. E, Ünallar Tarım o yüzden.
Evet.
Soy ismini Gazipaşa.
Gazipaşa'da Sebze Halinin karşısında.
Hal, Hal Kavşağı'nda, Halin karşısında bayimiz var.
Evet. Ziraat mühendisi arkadaşımız zirai ilaçlar satıyor. Böyle seraları olan tropikal bitki yetiştirenlere ya da diğer sebze meyve üreticilerine de diğer ilaç konusu, gübre konusunda yardımcı oluyor. Seralarınızı gelip hastalıkları teşhis edip E, yetişme, yetiştirme konusunda e, tecrübeli olduğu için size fayda sağlayabilir.
Hem üretimciyiz hem de burada çiftçilerimiz var.
Evet.
Teknik destek veriyoruz. Ee, uzun yıllar oldu yani.
Evet.
O yüzden bu işte e, başarıyı yakaladığımızı düşünüyoruz.
Evet. Anladım. Bu videoyu izleyip gelen arkadaşlar da ufak bir yardımcı olur herhalde kendisi.
Yani bekleriz yardımcı.
Zaten piyasada
Biz yardımcı olmamız gereken insanlar olursa yardımcı oluruz.
evet.
Yani onun dışında e, her zaman kapımız açık, herkese, sıkıntı yok.
Anladım. Anladım. Bir çay kahveye bekleriz.
Eyvallah, bekliyoruz.
Tamam. Hayırlı günler diliyoruz. İyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.